Geçen haftalarda bir barınakla ilgili olayımız vardı. Sahada barınakları, evet, hayvanların var olan bir barınaktaki kulübelerinin yıkılması.
Sahadaki olay. Evet, evet.
Konuşabilir miyiz onu da?
Evet, evet, gerçekten o çok ilginçti.
Evet.
Onunla ilgili aslında detaya girmek de istiyorum ben. O konuyu en sona dedim konuşalım ama buyurun tabii ki. Şimdi efendim orada bir saha vardı. Biz de oradaydık zaten.
Evet, teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun.
Rica ederiz, ne demek. Her zaman yanınızdayız. Orada bir yer vardı, orada bir saha vardı. Böyle artık toprak.
Evet.
Hiçbir yeşil alanın olmadığı bir saha.
Evet.
Görünce biz çok şaşırdık. Büyükşehir Belediyesi'ne aitmiş daha öncesi sanırım.
Evet, bu barınak Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılıyor.
Evet. Ankara.
Gölbaşı, Ankara Büyükşehir Belediyesi, Gölbaşı bölgesinde olduğu için de Gölbaşı Belediyesi ilgileniyor ve Gölbaşı Barınağı diye geçiyor.
Gölbaşı Barınağı diye geçiyor. Sahada efendim köpekleri gördük. Ya, yaklaşık olarak bir 20-25 köpek öncesi geldi yanımıza. Daha geride birçok köpeğin seslerini işittik ve merak ettik, sizleri gördük.
Evet.
Gerçekten bu sahada efendim buradaki köpekler çoğu barınaklara taşınmış. Doğru mu efendim?
Burası zaten bir köpeklerin barınağı yaşam alanıydı.
Zaten yaşam alanıymış.
Zaten şu anda gördüğünüz yerler aslında ağaçları olan, kulübeleri olan bir alan.
Evet.
Ama biz gelmeden bir gün önce <clears throat> evet, gördüğünüz gibi bu alanı yer dümdüz etmişler.
Taşımışlar, götürmüşler.
Ağaçları sökmüşler. Köpek kulübelerini kepçelerle kaldırmışlar.
Ağaçları sökmüşler derken yani o konuya da geleceğiz.
Tabii tabii orada ağaç var. Evet. Tabii tabii ağaç da var.
Efendim biz Gölbaşı Belediyesi'ne de gittik bu konuyla ilgili görüşmeye. Hani sağ olsunlar onlar da hayvanları çok seviyorlar, destek de veriyorlar aslında ama bu sahaya gönderdikleri yetkili arkadaşlara düzenleyin demişler.
Evet, evet.
Arkadaşlar da orayı dümdüz etmişler. Hani maşallah gerçekten bir tane yeşil bir yaprak göremezsiniz bu sahada. Daha önceki halinin de fotoğrafları var. Gerçekten çok şaşırdılar. Yani belediye başkan yardımcısı mı yetkililerle görüştük.
Evet, evet görüştük tabii ki.
Dediler ki biz öyle bir yetki vermedik. Yani biz oradaki ağaçları ya da dalları koparın götürün demedik. Düzenleme yapın dedik. Daha çok yeniydi o gündü ama ne yazık ki arkadaşlar düzenleme değil gerçekten dümdüz etmişler sahayı.
Ama tabii
Oradaki gördüğüm hayvanların küçük kulübeleri de onu sizin taşıdığınız birkaç tane alabildiğiniz.
arkadaşımızın taşıdığı birkaç tane kurtarabildiği kulübeler ve dümdüz olmuş.
Burayı bize bir anlatabilir misiniz? Bir geçmişini bir öğrenelim sizden.
Evet. Burası Gölbaşı Barınağı olarak geçiyor. Büyükşehir tarafından verilen ve yaptırılan bir barınak.
Evet.
Ama Gölbaşı'nda olduğu için de Gölbaşı Barınağı diye geçiliyor. Daha sonra buranın nedenlerini bilemeyeceğimden dolayı buradaki barınağın taşınmasına karar veriyorlar. Yani buradaki hayvanları Ankara'da bulunan Karataş ve Gölbek barınağına, iki barınağa taşımaya karar veriyorlar.
İki barınak.
Çok sayıda can var. Ama şu anda gönderecekleri biraz önce bahsettiğim o iki barınakta yeterince yer olabilir ama yeterince eleman, yeterince bir bakım olabilir mi? Oraya bir soru işareti koymak lazım. Bunu koyarken de bunu söylerken de afaki konuşmuyorum açıkçası.
Evet, evet.
Oralara da gittik, gördük. Yerleri gayet güzel. Biraz önce bahsettiğim şey barınakta Karataş barınağıydı zaten.
Öyle mi?
Anlattığımda barınak oydu. Şimdi yeterince eleman yoksa, yeterince padoklar var, konulacak alanlar var ama yine küçük küçük alanlar. Buraya bu canlar konduğu zaman ne olacak? Yeterince güneşin altında kalacaklar. Biraz önce anlattığım olaylara benzer yaşanacağından dolayı biz çok götürülmesini istemedik. Burası onların evi. Burası evi.
Siz barınakların yetersiz olduğunu düşünerek oradaki hayvanların şu an zaten burada bir sıkıntı yaratmıyorlar.
Oralara gitmesini istemiyoruz. Evet.
Şehir dışında zaten değil mi efendim? Çok uzak bir yerde bu saha.
Evet. Evet. Evet.
Hiçbir zararları yok bu hayvanların ve biz bu hayvanlara elimizden geldiğince zaten burada yeteri kadar bakıyoruz. Onlar bu doğalarında mutlular. Aslında bunun
Burada tabii şöyle ki biz kendilerine çok ciddi bir hayvan var.
tartışması oldu, öyle diyelim kendi içimizde. Evet.
Nereye götürecekler? Götürecekleri barınaklarda da yeterince alan olabilir ama yeterince beslenme, yeterince ilgi, biraz önce fotoğrafları gördük zaten, olabileceğini düşündük mü?
Değil mi?
Hayır. Sizlerin de yardımıyla kişilere dedik ki bu hayvanları buradan almayın.
Evet, evet.
Bunlar evi, çünkü burası onların evi. Kaç yıldır burada yaşıyorlar. Çok uzun zamandan beri. Orada besleme yapan arkadaşımız zaten sürekli gönüllü gidiyorlar, besleme yapıyorlar.
Evet.
Hayvanların dedik kulübelerine bırakın. En azından ağaç altındalar, güneşlikleri var. Kulübeleri olsun. Kulübelerinde bir pire olduğu için alınması gerektiğini söylediler. Haklı olabilirler tabii ki bu konuda.
Evet.
O zaman yenilerini getirin. Çünkü siz buradaki ağaçları keserseniz, evlerini kaldırırsanız, siz bu hayvanların yaşam hakkını da ellerinden almaya çalışıyorsunuz, öyle değil mi?
Değil mi? Evet.
Nerede sığınacaklar? Artık besleme yapmıyorsunuz. Hayvanlara su getirilmiyor, yiyecek getirilmiyor. Şu anda gönüllüler tarafından bakılıyor.
Aslında iyi niyetli olarak çıkılmış bu yola.
Yola.
Yani biz Gölbaşı Belediyesi'ndeki yetkililerle de görüştük efendim. Çoğuyla hemen hemen konuştuk.
Evet.
Gerçekten çok iyi niyetliler, çok da ilgilendiler. Buradan çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Hani iyi niyetli olarak yola çıkılmış bir durum aslında ama hiçbir zararı yok bu hayvanların. Götürülecekleri barınaklarla ilgili aslında sizin kaygılarınız var.
Sıkıntılar olduğu için tabii ki biz o konuda destek istedik kendilerinden.
Bu noktada biraz sıkıntılısınız. Evet.
Çünkü neden? Sahada olmadıkları için gidecekleri, gönderilecekleri yerleri çok fazla bilmiyorlar. Biz de kendilerine anlattık. Burada kalsınlar, kulübelerini tekrar verin ve var olan bir barınağı, yaşam alanı, barınak demeyeyim de orası şimdi bir yaşam alanına döndü.
Evet.
Var olan bir yaşam alanını yok etmeyelim. Zaten hayvanlarımızla ilgili sıkıntı yaşıyoruz şu günlerde.
Değil mi?
Bunların burada kalmasını istiyoruz. Bir kulübeleri olsun istiyoruz. Bir yaşam alanları oluşsun istiyoruz açıkçası.
Evet. Evet Serap Hanım,
Bu konuda Gölbaşı Barınağı'nın, Gölbaşı Belediyesi'nden destek istiyoruz.
destek istiyorsunuz.
Destek istiyoruz.
Yani bu anlamda buradan da kendilerine saygılarımızı iletiyoruz. Gerçekten o gün çok misafirperverdiler.
Hı hı.
Çok da mutlu olduk ama oradaki hayvanların bir kısmı zaten götürülmüştü. Geriye kalan hayvanlar
Kalanları kalsınlar. Çünkü evleri yani gördünüz o gün hayvanın orada kulübesi varmış.
kalsın istediniz. Onlar da sağ olsunlar. Evet.
Kulübesi alınmış ama hayvan orayı terk etmemiş. Hala orada evim var diye duruyor. Yani aidat duygusu çok önemli hayvanlarda. Yani yer, en azından belli bir bölgelerinde kalırlarsa, kulübeleri konursa, artı tabii Gölbaşı ya da Büyükşehir Belediyesi'nden mama desteği de istiyoruz biz orada.
Evet. Evet.
Yani tamam biz elimizi taşın altına koyuyoruz ama onlar da bir belediye olarak elini taşın altına koyup bize destek olsunlar.
Evet, zaten siz bu yönde çalışmalarınız var. Ayrıca barınaklarla ilgili de açıkçası bazı özelleştirmeler yapılsın. Orada çalışanların gerçekten daha önceki sohbetimizde de söylediğimiz gibi gönüllü.
Gönüllü, hakikaten.
Gönüllü çok farklı bir şey. Gönüllü olmak farklı bir şey.
Evet.
Yani gerçekten bir insan eğer biz burada bu sunumu, bu görevi üstlenip burada yapıyorsak yapmış olmak için değil. Gerçekten hakkını vererek yapmak isteriz. Elinizdeki efendim derdini anlatamayan bir evlat. Yani çocuğunuzun konuşamadığını düşünün. Onun ihtiyaçlarını düşünün. Onu ne kadar rahat yaşatmak için ne yapılabilirliği düşünün. Evet, bütçeniz olmayabilir ama çok zor şeyler de değil. Doğru değil mi Serap Hanım?
Bakar mısınız nasıl çorak bir yer haline gelmiş.
Yani gerçekten bakın bu saha,
Hayvanların yaşam alanları ne hale getirilmiş. Gördüğünüz gibi dümdüz olmuş. Diğer ağaçların kesilmesini engelledik. En azından dedik ki sağlam kulübeler kalsın. Çünkü hayvanlar gece yatacaklar. Çünkü orası aşama aşama işte engelliler var, yaşlılar var, gençler var, yavrular var. Bölüm bölündü. Siz o bölümün daha önce fotoğraflarını da gösterdik bize eski halini. Kalabilir miydi burası? Kalabilirdi tabii ki.
yani biz görüşme yaptığımızda dediler biz ağaç, yaprak koparın, sökün demedik.
Demedik. Evet.
25 yaşındaki bir çocuğu sahaya gönderiyorsunuz. Yani şimdi o çocuk nasıl bir yetki aldı orada, ne denildi? O da maşallah dediğim gibi yani hiçbir şey bırakmamış.
Dümdüz etmiş.
Dümdüz bir saha, yani nedir adını da koyamıyorum şu an.
Dümdüz etmiş.
Gerçekten önceki fotoğraflarında yine bir yeşillik, hayvanların altlarına girip kendilerini güneşten koruyabilecekleri, yağmurdan koruyabilecekleri yerler var.
Evet.
Gördük fotoğrafları ama şu anki hali de efendim bu şekilde.
Ama hala şansımız var. Hala buradaki hayvanlar için kulübeler koyabilirler. Mama su desteğinde bulunabilirler. Bize destek olurlarsa seviniriz ki kendileri de olabileceklerini söylediler. O desteği bekliyoruz yani.
Ama hayvanlar kalabilir dediler orada.
Evet, evet.
Çünkü şehir merkezine yakın değil. Hani bu görüşmede ben de oradaydım efendim. Biz de oradaydık ekip arkadaşlarımızla. Evet, hayvanlar kalabilir ama şey istemiyorlar dediler. Köpek kulübesi ya da hani burada artık böyle bir yer istenmiyor.
Peki nereye götüreceğiz?
Barınaklara dediler. Şimdi efendim barınaklar, evet, evet, evet.
Barınaklar yeterli mi? Biraz önce barınakların durumunu anlattık. Çok böyle sabah Yozgat barınağını gösterdiler. Hepsinin elimizde şeyleri var, fotoğrafları var. Diyarbakır'daki olsun, diğer yerdeki bütün barınakların hali, hayvanlar orada perişan.
Değil mi?
Zaten burada barınaklarda kalan hayvan 2-3 gün sonra barınak hastalığı kapıyor. Kanlı ishal oluyor, hayvan hastalıktan ölüyor. O yüzden barınaklarda niye olmasını istiyoruz? Toplu halde oldukları için birbirlerine hastalık bulaştırma oranları son derece yüksek oluyor. Birbirlerini öldürmeleri çok fazla oluyor. Biraz önce ne anlattım? Padok altından geçmiş, gece boğmuş, sabah bunları görüyoruz.
Yani,
Kısırlaştır, yerinde yaşat dememizin nedeni onların bir evleri var, bir yaşam alanları var. Kısırlaştırıp kendi alanlarında bıraktığımız takdirde yaşama şansları daha artacak.
değil mi? Valla o zaman buradan sesimizi duyuralım Serap Hanım. Yani diyelim ki artık barınaklar, değil mi efendim?
Evet, çok sevinirim. Çok sevinirim.
Barınaklara yetkililerinizi, denetimlerinizi lütfen bunları zamanında yerine getirelim ki sonra işte bugünkü bu gündem gibi olmasın. Yani gerçekten barınaklara bir el atılması gerekiyor.
Aynen, aynen.
Bizler de bu konuda ekip arkadaşlarımızla birlikte her zaman desteğiz. Yani barınaklarda nasıl bir iyileştirme yapılabilir? Nelere ihtiyacınız var efendim? Yani bir şeye ihtiyacınız varsa barınak yetkililerine, müdürlerine buradan seslenmek istiyorum. Sizleri ziyarete gelmek istiyoruz efendim.
Evet, gidelim.
Barınaklarınızı çekmek istiyoruz. Bakın bunu lütfen yanlış algılamayın. Bir çayınızı, bir kahvenizi içmek istiyoruz. Bir sorununuz varsa orada arkadaşlarınızı çalıştırıyorsunuz. Bununla ilgili sorunlar mı var? Derler ya, personel yetersizliğiniz mi var? Bütçeniz ne durumda? Biz burada bunları güzelleştirmek istiyoruz Ayten Hanım. Alayım şu defterimi derler ya, kara kaplı defterimi alıp geleyim efendim.
Hı hı.
Bunları tek tek not alalım. Sizleri dinleyelim. Ekranlara, stüdyomuzda misafir edelim, ekranlara yansıtalım. Bakın bunlar çok güzel şeyler. Aslında biz size bir fırsat veriyoruz. Sesinizi duyurun. Bizim aracılığımızla sesinizi duyurun. Serap Hanım çok güzel bir vesile oldu. Kendisi bir eğitimci, öğretmen. Ben sizi tanıtırken programın başında o şekilde giriş yapmadım. Özellikle kendiniz dedim, sohbet arasında söylerseniz daha güzel olur dedim.
Hı. Evet.
Çünkü hani konuklarımızı genelde tanıtıyoruz ama sağduyulu bir vatandaş hanımefendi dedim. Öyle girdik sohbetimize. Aslında kendisi yılların eğitmeni, öğretmeni.
Bize vesile oldu, geldi. Bakın biz de size vesile olalım, bu sesimizi duyuralım dedi Ayten Hanımcığım. Tabii ki dedim, her zaman yanınızdayız. Biz de buradan barınaklara sesleniyoruz.
Evet.
Varsa ihtiyacınız destek olalım efendim. Maddi manevi destek olalım. Artık daha ne yapılabilir Serap Hanımcığım? Yani neye ihtiyaçları varsa.
Çok aslında orada da çözüm çok basit.
Doğru değil mi?
Yani bakın barınak hastalığı çok fazlasıyla kapıyorlar. Neden? Belirli bir alan içerisinde çok sayıda hayvanın olması. Birbirlerine bulaştırıyorlar. 2. Yaşam alanlarının bulunduğu yerlerin yeterince temiz ve hijyen olmaması.
Evet.
3. Padoklar içerisinde en fazla 3 ya da 4 hayvan bulundurulması gerekir. Diyecekler ki peki yer nerede? İşte o yüzden bu hayvanları barınaklara almayın diyoruz.
Almayın diyorsunuz.
Yerinde yaşat dememizin nedeni bundan kaynaklanıyor.
Evet, evet.
Oralara yığdığımız zaman yeterince elemanınız yoksa, yemek yediremiyorsanız, suyunu veremiyorsanız, hayvanlarla yeterince veterineriniz yok ve bu veterinerlerin sabah akşam bu padokları gezip hangi hayvan hasta, hangi hayvan sıkıntı yaşamış onları görmeleri gerekiyor.
Tabii. Evet.
Bunları gönüllerin yapmaması gerekiyor. Kısa bir dipnot da belirtmek istiyorum burada. Ben buralara girdiğimde çekim yaparken benim dışarı çok çıkarmak istemediler. Elimdeki görüntülerin silinmesini istediler.
Öyle mi?
Evet, böyle bir sıkıntı da yaşadım. Buradaki görüntüleri silip onları...
Neden?
Aslında çok değil, korkacak bir şey yok. Ne var? Eğer olumsuz bir şey varsa bu hayvanlar kendilerini gösterebiliyorlar mı? Bana böyle davrandılar diyebiliyorlar mı? Bunların sesi yok. Biz orada da onların sesi oluyoruz. Amaç birilerini şikayet etmek değil. Bunları kendilerine de söylüyoruz.
Şimdi efendim çok güzel. Bakın ne kadar güzel ifade ediyor Serap Hanım. Gerçekten bir yere gidildiğinde, benim kurumuma geldiğinizde, benim iş yerime geldiğinizde, elinizde bir kamera varsa ve çekim yapıyorsanız bu beni çok mutlu eder. Niye biliyor musunuz? Ne kadar güzel. Burada bu hanımefendi gelmiş, bu güzellikleri çekiyor derim.
Evet.
Kendinize güveniyorsanız, ben bunu her kurum için söylüyorum. Kendinize güveniyorsanız efendim kameralardan, çekimden korkmayın. Buyur edin, bir de çay ikram edin. Doğru mu?
Tabii.
Yani o yüzden aslında ne kadar güzel bir şey yapıyorsunuz. Yani çekiyorsunuz. Bakın bu durumunuzu iletelim, gösterelim. Varsa bir ihtiyacınız değil mi? Orada hijyen değildi diyor Serap Hanım. Hijyen, yani orada hijyen olması için öyle bir ortamın çok 3-5 kişiye gerek yok. Oraya bir kova bir su dökersiniz. Neyse işte artık alanınız. Değil mi efendim?
Ben bunu size nasıl ispatlayacağım?
Değil mi?
Hijyeni yoktu dediğim zaman diyeceksiniz ki belge. Biz de o yüzden görüntü çekiyoruz. Peki biz bunları kişilere söyledik mi?
Yani rahatsız oldunuz belki ama evet.
Bunları söyledik ama çok kabullenmek istemeyince ben de çekim yapmak zorunda kaldım.
Evet.
Çektik. Kendilerine de söyledik ki oradaki hayvanların yaşam şartları biraz daha iyi olsun diye. Benim burada bir art niyetim yok. Kendimiz için bir şey düşünmüyoruz. Bir çıkarımız yok.
Şahsi bir zaten bir husumetiniz yok.
Asla, asla, asla.
Tanımıyorsunuz. Biz orada canlar için mücadele veriyorsunuz.
Tabii ki.
Şimdi bir anaokulunda o zaman kamera takın efendim barınaklara.
Evet.
Kamera yerleştirelim.
Var. Buradaki kamerada var ama tabii bizler onları göre var.
Buradan var mı efendim? Var mı?
Orada kamerada var. Bütün barınaklarda var. Sadece ortam şartlarının daha iyi hale nasıl getirilebilir? Biz onların gözü kulağı sesi olduk aslında. Bir bakıma bize teşekkür etmeleri gerekir.
Değil mi?
Sıkıntı varsa önce onlara ilettik. Ama bizi çok göz ardı etmediler. O zaman da biz de çekip yayınlamak zorunda kaldık.
Efendim sizlerin de varsa sıkıntılarınız, çünkü bundan sonra barınaklara çok iş düşüyor. Orada çalışanlara çok iş düşüyor. Veterinerlerimize çok iş düşüyor. Hepimiz el ele verip varsa sıkıntılarınız paylaşın, gelin burada anlatın derdinizi, çağırın, arayın, biz gelelim yerinize gelemiyorsanız. Bizim böyle bir sıkıntımız var. Bizim personel yetersizliğimiz var.
Evet.
Bizim bütçemiz buna yetmiyor. Müdürümüz bunları yap. Ya söyleyin arkadaşlar. Yani her şey paylaştıkça çoğalır, güzelleşir. Eğer güzel bir şeyler ortaya çıkarmak istiyorsak sevgili izleyenlerimiz. O yüzden her zaman doğrunun, güzelin yanındayız. Burası
Evet, şu anda görüyorsunuz değil mi? Evleri yıkılmış.
evleri yıkılmış.
Evleri yıkılmış gördüğünüz gibi hayvanlar hala evlerini arıyorlar. Ne kadar zor ve bu hayvanlar buradayken dozerler giriyor. Evleri alınıyor, götürülüyor. Bunları da göz ardı etmemek lazım. Ama biz size teşekkür ediyoruz. Sayenizde en azından gidip görüşme olanağımız oldu. Kendimizi ifade etme şansımız oldu. Yetkililer de bu konuda duyarlı olduklarını gördük. Teşekkür ediyoruz bu arada onlar da. Ama verdikleri sözleri de yerine getireceğini düşünüyoruz ve hala bekliyoruz.
Ben çok inanıyorum. Çünkü gerçekten çalışanların her biri bir değer. Ve o kadar güzel yüzleri gülümseyerek karşıladılar ki bizi bir konuşamadım.
Evet, evet, evet,
Hani gerçekten dedik ya ne kadar güzel bu Gölbaşı Belediyesi'nde böyle yüzler gülüyor, çalışanları, personeli gerçekten çok takdir ettik. Çok da ilgilendiler. Tekrar buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah efendim desteklerinizi bekliyoruz. Bütün hayvanlara, değil mi Serap Hanım?
evet, evet, evet. Takipçisi olacağız zaten.
Peki efendim. Evet, var mı söylemek istediğiniz bu konuyla ilgili?
Evet, son olarak halkın içinde bir algı yanılgısı var.
Evet.
Artık ötenazi kalktı. Hayvanlar öldürülmeyecek. Kardeşim dün telefon açmış, Serap Gözünaydın ötenazi kalktı, öldürülmeyecek. 5. madde der ki yeni çıkan yasaya göre belediyelere öldürme hakkını veriyor. Çünkü dediğimiz gibi barınaklara alınacaklar.
Evet.
Yeterince barınak olmadığı için kalan hayvanlar ne olacak? Soru işareti.
Evet.
6. ve 10. madde de toplama yapmayan bu belediyelere şu anda toplama has safhada devam ediyor. Sabahta Yozgat'ta bir toplama başlamış. Her gün bunları görüyoruz zaten.
Evet.
Toplama yapılıyor, toplama yapmayan belediyelere hem hapis hem para cezası veriyor. Bu nedenle belediyelerin işi de zor, tabii ki kolay değil ama yıllar önce yapmaları gereken şeyleri yapmadığı için bu canlar üzerinden daha doğrusu bu sıkıntıyı canlar çekmeye başladılar.
Evet.
Bu da çok doğru bir şey değil. Biz hayvanseverler olarak hala yanlarındayız. Canlarımızı bırakmadık.
Değil mi?
Onları sahada da her alanda da korumaya devam edeceğiz.
Evet efendim, hayvanları öldürmeyeceğiz, yaşatacağız diyoruz o zaman, değil mi?
Bırakmayacağız. Evet, aynen.